Bana ahlak dersi veren babaannemle yaşadığım bir anımı sizinle paylaşıyorum.
Yıkıcı değil, yapıcı ve toparlayıcı düşünceye sahip olan insanlar, yaşadığı toplumda daima o toplumun mutlu ve huzurlu olması için yaşanan şartlara ve ortama göre yeni fikirler üretirler. İşte ben bu meziyetleri babaannemde gördüm. Yaşadığım sürece onu hep aklımın bir köşesinde, yastığımla dilimin duasının her gece buluştuğu anda Yüce Rabbime yalvarırken onun ismini de dualarımın içine katıyorum. Yıkıcı insanlar bir masanın üzerinden düşen kül tablasını kimin düşürdüğünü sorgular. Ama yapıcı olan insanlar da halı kirlenmesin diye halının üzerine dökülen izmaritleri ve külü nasıl temizlerizin hesabını yaparlar. Benim babaannem yaşadığı süre zarfı içerisinde Suruç'ta Dikili mahallesinde yaşayan ailelerin hem mahalle muhtarı hem süt annesiydi. Eşine ve anne babasına kızanın, karnı acıkanın, imece usulü yapılıca işlerin ilk akla gelen ismiydi. Dikili mahallesinde yaşayan aileler onu çok çok iyi tanırlardı. Babaannemden bir anım. Cemal Suna arkadaşımın evlendiği gün, düğün gecesinden bir gün önce boş gece tertiplemişti. Ben de o geceye katılmıştım. O gecede arkadaşım Osman ve dayım Mehmet de vardı. Düğünde 7-8 tane masa yan yana bahçeye düzülmüştü ve biz geceyi kutluyorduk. Ben bağlama çalıyordum, Osman da yanımda oturmuş darbuka çalıyordu. Hafif bir esinti ve ortamın güzel gitmesi alkolü fazla kaçırmama neden oldu. Osman masaya elini her uzattığında "Osman dur" dedim. "Senin aldığın alkol yeter. Sen ayık kal. Çünkü ben kafayı buldum. Artık dilim dönmüyor ve kekelemeye başladım.
Şimdi bu masa ortadan kalkınca kimse ayıkmadan koluma gir. Çünkü ben ayakta duramıyorum. O ana kadar kim içen adam ne yaptığını bilmez dese ben inanmazdım. Hayır, sarhoşluk bilinçli olan bir şey. İçinde birikenleri sarhoşken söylemek için yapıyorlar diyordum. Ben ayağa kalktım, Osman koluma girdi. Hatır alıp yola çıktık, eve gidiyoruz. Ayaklarım birbirine sürtüyordu. Bizim eve varmadan komşumuz Sonergil'in kapılarının önünde at arabası vardı. Osman gel, arabada biraz oturalım. Bu şekilde eve gidersem babam beni döver. Hiç görmemişler dedim. Bekle, bekle, baktım ayıkacağım yok. Hadi gidelim Osman, ne olacaksa olsun dedim. Osman beni kapının önüne getirdi. Osman hadi sen git dedim ve onu gönderdim. Kapılarımız tahtaydı. Sokak kapısını yavaşça açıp içeri girdim ve çeşmede elimi yüzümü yıkadım. Ama ne yaptıysam kendime gelemedim. Mutfağa girip sandalyede oturduğumu hatırlıyorum, gerisini hatırlamıyorum. Babaannem kimsenin ruhu bile duymadan, hiç kimseyi ayıktırmadan başıma kovalarla su dökmüş. Üzerimi değiştirmiş, pijamalarımı giydirmiş. 10 kişi yattığımız bir odada beni yatağıma koymuş. Mehmet dayım da eve gidip mahalleyi gece yarısı ayağa kaldırmış. Ali amcam nereden geliyorsun demiş. Dayım da Ramazan'la birlikte Cemal Suna'nın düğünden geldik demiş. Ali amcam sabah erkenden bizim eve geldi. Daha hepimiz yataktayken nerede o Ramazan diye bağırmaya başladı. Belli ki beni dövecekti. Babaannem hayırdır oğlum, neden böyle hiddetlendin, ne oldu ki dedi. Amcam Ramazan eve sarhoş geldi mi dedi. Babaannem de ne sarhoşu oğlum, herhangi bir şey yok. Bak anne babası, kardeşleri hepsi bir arada. Kimse bir şey duymuş mu sor onlara. Çünkü babaannem kimseye yansıtmamıştı. Ve ortalık yatışınca beni yanına çağırdı. Bak oğlum, bu alkol illeti sana zarar verir. Ailene de zarar verir. Hem kendin rahatsız olursun, hem de çevrendekiler rahatsız olur. Bir daha içme, tamam mı? Bak ben kimseyi ayıktırmadım. Sen de bana söz ver. Bir daha içmeyeceksin, tamam mı?
Tamam babaanne dedim. Bana söz verince beni nasıl mutlu ettin bilemezsin dedi. Niçin babaanne dedim. Artık gizlimiz saklımız olmayacağı için mutlu oldum. Ben sen üzülmeyesin ve seni kimse dövmesin diye hep gizleseydim, sana ve kendime büyük kötülük yapmış olurdum. Bunun vebalini kaldıramazdım dedi. Ama şimdi olsa bazı babaanneler oğlunu gelinin yataktan kaldırıp hele gelin oğlunuzun halini görün deyip ortalığı velveleye verirdi. Büyük anne ağırlığını korursa etrafında yosunlar, çimenler biter. İnsanlar da ahlaklı bir nesil yetişmesi için o çimenlerin arasına meyve veren fidan ağaçlarını diker. Babaannem toplumda benim ahlakımın sevilmesinin temel taşlarından birini elleriyle gündelik yaşantıma katmıştı. Onu rahmetle anıyorum. Ramazan Taşçı.